Evet, maç değerlendirmesi hemen yapmaya çalışayım. Gördüklerimi aktarmaya çalışayım. Şöyle e, ana tabloya bakıldığı zaman önce atlamayalım. E, yayıncı kuruluşa söyledik ama e, ortak yayında da bunu dile getirmekte gidire getirmem gerekiyor. Hayatını kaybeden, şehit olan e, bütün tüm vatandaşlarımıza, tüm vatandaşlarımıza tanrıdan rahmet diliyorum. Türkiye'nin başı sağ olsun. Ve artık son bulması en büyük dileğimiz. Ee, önce bunu bir söyleyelim. Ondan sonra geçiş yapmaya çalışarak e, kendi işimize doğru neler olduğu anlatmaya çalışayım. Şöyle, iki takımın acil olarak kazanmaya ihtiya kazanma ihtiyacı vardı. Göztepe 4 haftadır. Biz ise yedi, yedi hafta, yedinci hafta, altı haftadır maç kazanamıyorduk. Ee, Şöyle bir bizim için bir avantaj olabilecek şey de şuydu. Bizim için buradan artık puan kazanan, önce puan alan takım haline gelme de en azından beraberlik opsiyonunu da içinde taşıyordu. İyi bir şey miydi tartışılır ama en azından kötü olmadığı da, kötü olmama durumunu da içinde taşıyacaktı. Hem bizi bir taraftan da artık yavaş yavaş puan toplayan ve üst gruba doğru tırmanmaya doğru teşvik eden bir durumu yaratabilirdi. Kazanmanın yanı sıra. Göztepe içinse tamamen ve tamamen kazanma odaklı bir bir durum söz konusuydu ee, sıkıntılı krizden çıkabilmek için ee, maçın sonunda bakıldığı zaman davranış biçimlerine bakıldığı zaman gerçek anlamda e, bunu isteyen ve sonunda da hak eden takım Göztepe oldu çünkü maçın ruhuna durumuna uygun davranış sergilediler o da neydi biz ikinci ilk yarıda özellikle e, maçı kaybettiğimiz dönem ilk yarı ilk yarıda özellikle e, son derece kritik bir maç olmasına rağmen bir türlü oyunun içine gerçekten yüksek şiddette enerjiyle katılamadık. Göztepe'li oyuncular hemen hemen her pozisyonda bizden bir adım öndeydiler. Dolayısıyla bu oyunun en başlıca etkeni önce yüksek şiddetli enerji üretme bireysel ve grup halinde yapabilme, o zaman kendi organizasyonunuzu sahaya yansıtmaya başlıyorsunuz, farkınızı ortaya koymaya başlarsınız. Bizim en büyük problemimiz ilk yarıda özellikle temas etmeden neredeyse e, oynama gayreti aslında gafleti içinde olmamızdı. E, diğer taraftan da Göztepe tamamen takımın yani şu andaki durumun ruhuna, kendi durumlarının ruhuna uygun şekilde e, şiddetli maç, oyun için oyun şiddeti anlamında, futbol anlamında şiddeti yüksek enerjide bir oyun ortaya koydu. Daha çok e, ilk yarıda golü yedik, yediğimiz dakikaya kadar da yedikten sonraki bir sürede topun arkasında koşan, topu kovalayan bir durumdaydık. Ee, i̇kinci yarıda nispeten de sonlarına doğru biraz daha topu kullanmaya başladık ama bu söylediğim biraz evvel söylediğim ana kriterdeki eksiklikten dolayı topu sadece dolaştırdık. Rakip kaleye tehdit oluşturacak çok e, ciddi şeyler yapamadık. İkinci yarıda biraz işler değişti durumun farkına vardık ama geç kalmıştık geç kalmışlığımızın biraz daha öteleyen daha doğrusu derinleştiren, durumu derinleştiren geç kalmadaki değiştirme halimizi değiştiren en önemli faktörlerden bir tanesi de bence çok ucuz bir penaltı oldu. Yani temas olmadan bir penaltı yarattı hakem. Hani hani hakemin yarattığı penaltıya varın müdahale etmemesi de enteresan. Yani hani olmama hali, yani temas gözükmüyor. Repulianu ayağını direkt çekiyor Yavuş'un önünden. Yavuş kendini daha Hamle gelmeden aşağı doğru bırakıyor. Dolayısıyla bu biraz daha bizim e, ikinci yarıdaki nihayet oyuna dönme, yüksek şiddetli enerji sarf etme ve kendi organizasyonumuzu sahaya sürme açısından yarattığımız durumu tamamen derinleştiren bir sıkıntıya soktu. Sonra golün gelmesi biraz daha oyun içinde tuttu ama sonraki dakikalar daha çok e, çabalı fakat organizasyonunu kaybetmiş, yitirmiş bir takım ha halindeydi. Ee, fazla uzatmadan tekrar son cümleyle bağlayayım. Maçı gerçekten isteyen taraf e kazandı. Tabii ki futbolda çok rastlanır bir durum değil. Ee, ama rastlanmayan bir durum da değil ama yani çok az rastlanan bir durum. Bir sene sezon önce şampiyon olup, ertesi sezonun artık ikinci yarının başlandıktan sonraki üçüncü, dördüncü haftaları, beşinci haftaları itibariyle de olmak e olsa. E hala a, a, şey, a, düşme grubunun içine girmiş olması bu hem çok rastlanabilir olur hem de Başakşehir'in özellikle kurguladığı bir düzen içinde pek e, uygun durmuyor. E, ne gerekçeleri var? Doğal olarak e, hiçbir şey nedensiz değil. E, ana gerekçenin ben e, biraz hala bütün grubumuzda, sadece oyuncu grubu değil, bütün grubumuzda hala eee hem şampiyon olmanın hem de Şampiyonlar Ligi'ndeki o yaratılan e, ortamın ciddi bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Bize bir şey olmaz, biz iyiyiz duygusu gayet iyidir. E, biz yenilmeyiz, biz kazanırız duygusu gayet iyidir. Ancak her şeyde olduğu gibi buradaki ölçü de çok önemli. İlaçla e, zehiri birbirinden ayıran şey dozuymuş. Bizim sanki biraz dozumuz nasıl olsa bize bir şey olmaz duygusu biraz daha artmış gibi gözüküyor. Bunun bir sonraki safhası büyük bir çöküntü oluyor. Şu andaki genel durum hani yapabilirliğin yapabilirlik kalitesinin zihinsel olarak biraz daha aşağı aşağıya doğru çekilmiş olması. Hemen gerçeklerle yüzleşmek zorunda şu andan itibaren Başakşehir takımı. Bu ligde olmaz olmaz. İki sezon evvel ligin en köklü takımlarından bir tanesi Fenerbahçe. Son Sivas maçıyla yani durumu değiştirme şansı yakaladı. Sona doğru. Her şeyin olabileceği birlikte hemen çok gerçekçi, ayakları yere basan bir hale gelmemiz gerekiyor hepimizin. Yoksa öbür türlü son pişmanlık fayda etmez. Her şey olabilir Evet, Hoş teşekkür ederim. ederim.